Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Horror Hospital iki oynayacağız. Arkadaşlar oyun eski bir oyun. iki bin on altıda çıkmıştı. Eski, eskiden bir kere oynamıştım. Sadece korkunç olduğunu biliyorum. Yani fazla hatırlamıyorum. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Bir ayarlara bakalım bir. E, grafiklere ultra yapalım. Daha böyle kaliteli olsun. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Oyna diyelim. Melisa hadi Welton çıkalım bu lanetli yerden. Ha. Hmm. Galiba bu hikaye anlatıyor. Hmm. Ha tamam. Hikaye, hikaye işte. Gizli dosyaya ulaşmak için hastaneye gir. Okey. O motorumuzu şekil ha. Ha bu bizim manit. Bizim karımız herhalde bu. Bu tip ne amına koyayım. <laughs> Bu ne? Bunu alabiliyor muyuz? Yok. Bu tip ne lan? Korkunç bunu. Sen bula bula bunu mu buldun lan? Hastaneye bakın ya. Ormanın içinde hastane mi olur oğlum? Hadi bakalım girdik. Kesin bir şeyler olacak ama. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Ananı sikeyim. Oğlum lan. Kapı kapandı. Doktor çıktı böyle. Buradan mı giriliyor? Kilitleme. Aman yine anahtar mı bulacağız? Kesin böyle bir arkadan bir, bir delik falan mı? Kapı mı olacak? Burası açılmıyor. Ananı. Ya oğlum ya. Klasik korkutma şeyleri koymuşlar. Bir de arkadaşlar oyun Türk yapımı oyun ya. Bayağı güzel. Bunu hatırlıyorum sadece. Aa anahtar. Alalım, alsana lan. Güzel güzel. Burada başka bir şey yok mu? Burada, burada birisi yaşamış mı? Ark- arkanda mı? Ananı sikeyim, ne var lan arkanda? Ananı sikeyim. Koş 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 koş. Amına koyayım. Bu nasıl bir yaratık lan? Koş koş, ölmeyelim ölmeyelim. Lan bassana. Giz, gizli dosyaları bu katta veya alt katta ola, olabilir. Alt katta inmek için farklı bir anahtar gerekiyor. Oo. Bu, bu neydi ya?
Oo, kapı açılma sesi geldi. Dur oraya gideceğim de diyor. Şu kapılara bakalım bir. Ne oldu lan? Tamam, buralara hiç girmeyelim. Yürü yürü. Ne bulacağız? Anahtar bulacağız değil mi biz? Ananı sik. Komik mi lan? Tamam. Burada bir şey yok. Burası kilitli, anahtar istiyor. Zaten anahtar istemeyen bir yer mi var? Tamam, buralarda bir şey yok ya. Ananı sikeyim. Oha. Bunlar hepsi yukarıdaydı ha. Tamam abi, buralarda bir şey yok ya. Anahtar bulacağız kesin. Ananı sikeyim. O kimdi lan? O kimdi öyle? Tamam abi, buralar açılmıyor. Hiçbir yerde açılmıyor ha. Buradan bir şey çıkmaz değil mi? Geçemiyoruz, tamam. Uf, bayağı korkunçmuş ha. Tam açılmıyor buralar. Ananı sikeyim. Sandalye mi çıktı oradan? Ne benim o mu? Dur şurada bir şey vardı lan. Güzel, anahtar aldık. Buralar açılmıyor zaten. Burası da mı açılmıyor? Yok, tamam. O zaman gidelim şeye. Bir tane kilitli yer vardı. Orayı açacağız. Hı, tamam. Şurayı açacağız. Bakalım nereye çıkacak orası.
Hadi bakalım. Dosyaları bul. Dosyaları hangi katı çıksak? Üst, üst kattan mı çıkalım? Aa, çıkılmıyor. O zaman aşağı ineceğiz. Aşağı ineceğiz o zaman. Dur yavaş yavaş inelim de. Aa dur, birisi ağlıyor lan. Ne oldu lan sana? Ananı sik. Aa, kayboldu. Oğlum korktum lan. Titredim abi böyle. Tam buralarda bir şey yok. Oo, bir anda kalktı ya, korktum ama. Sen ne yapıyorsun lan? Cesedi yiyor. Biz karışmayalım da. Bizi de yemesin. Bu gelirse bir tane vururum ağzına. Buralar açılıyor mu? Tamam, açılıyormuş. Buralarda bir şey yok mu? Ne, ne, ne bulacaktık? Ee, dosya mı? Ne bulacaktık? Ananı sik. Bunlar da böyle uçuyor havaya. Bu ne? Bu ne abi ya? Aha, sıçtık ya, sıçtık. Kesin sıçtık ha. Aa bak, kapıyı vuruyor. Sıçtık oğlum biz. Açıldı lan kapı. Kaldık mı lan burada? Kapıya iki, bir, bir kişi vuruyor. Ha tamam. Oğlum var ya, orada kaldık zannettim ha. Kapıyı kapattılar. Yani kesin bir şey olacağını düşündüm ama olmadı. Burası açılmıyor. Aa, bir şey var. Aa, dosyayı bulduk. Güzel güzel güzel. Başka bir şey yok mu? Tamam, gidelim o zaman.
Aha. Bunlar yanıyor lan. Oha, müzik verdi. Müzik verdiyse oyun bitti mi lan? Orman, ormanın içinde hastane yapmışlar amına koyayım. Yani buraya kim gelir ki? Bizim gibi salaklar geldi tabii. Ama bizim manita, bizim karımız bekliyor burada. Tipe bak amına. Neyse bu hastaneden kurtulduk kaç o zaman. Çık abi ya. Tamam, bitti oyun. Evet arkadaşlar, yani oyunu bitirdik. Bayağı güzeldi oyun. Korkunçtu falan. Yani herhalde bu oyunun üçü de vardı diye hatırlıyorum. Üçünü de oynarız yakında. Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.